Açtım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'de yeni gelen SSM, eskiden de gelmişti. Yokluktan bolluğa oynuyoruz. Yanımda Rıza var. Rıza hoş geldin. Hazırını çekelim.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi diyor. Trolleme beni lütfen.
Bu
Şunu 3 gündür şu karakteri almaya çalışıyorum, şu altınlı ya. 155, 154'te takıldım ya.
abi bu yokluktan bolluğa, yokluktan bolluğa.
Diyorum ya.
Hayır abi, önceden gelmedi.
Ha, Allah'ın işine bak sen. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu arada bugün 10 Kasım Atatürk atamız bugün sabah saat 9'u 5 geçe vefat etti. Onu saygı ve özlemle anıyoruz dedikten sonra videomuza diyorum.
Geçiyoruz.
Videomuza mı ne yapıyoruz?
Geçiyoruz.
Evet, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Aydınlık evinden maçımıza başladık. Bu modda her şey beyaz bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İndik. İlk ben dedim. FAMAS buldum yine.
Ben dedim sana pamuk, aydınlık gibi değil pamuk evi.
Ben dedim yani. Ben dedim aga. Aga. Kanka iki tane big buldum. <laughs> Allah'ım.
Abi adam var burada.
Evet, 6 yaşında kuzenim. Kesinlikle Rıza değil bu. Yalan söylüyorlar.
Kesinlikle Rıza değilim ben. Kesinlikle montaj programıyla yapmıyorum bu sesi. Yalan bunların hepsi. İnanmayın.
Allah! Hocam her yere merdiven koyup oraya koymamam peki. Nerede oğlum? Ne oluyor lan Rıza, ne yapıyorsun? Oha. Kanka yukarıda geldi. Kanka vurdum vurdum.
Ha, öldüm lan. Oha oğlum öldüm.
Vurdum hayvan oğlu hayvan gibi vurdum. Kanka bir daha vurdum, canı çok az. Rıza 49 light vurdum tek yer.
Lan oğlum vurmuyor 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 lan, boş vurmuyor.
<laughs> Evet, hemen ikinci maçımıza geçelim.
Bir de dans ediyor.
Evet arkadaşlar, maçımıza tekrardan Aydınlık Evi'yle başlıyoruz. Sınırları zorluyoruz.
Evet arkadaşlar, benim adımı YouTube'a yazarsanız size gerçekten çok güzel şeyler çıkacak önünüze.
<laughs>
Siz YouTube'a Nisking yazın ve abone olun.
Adam her şeyi aldı ya.
<laughs> Bütün loot'u çalacağım.
Kanka biri iniyor. Dal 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 Rıza. Rıza Allahu Ekber Allahu Ekber diye gidiyorum ben adama.
Gitme abi. Gitme abi, ölme.
Allah'ın izni peygamber. Oha lan. Oha! Oha! Hafif makineliyle çalıyı tarıyorum. Adam var ya tek vurmadığım yerde kalmış.
Seninle konuşacağım. Canlı dersim başladı.
<laughs> Sen derste misin sen şu an?
Şu an canlı dersteyim. Hoca bir şeyler anlatıyor.
<laughs>
Bekle bir.
Adam deli deli hareketler yapıyor ya. Ne oldu biliyor musun? Ben çalıyı tarıyordum. Bir tek yani adamın olmadığı yeri taramadım. Adam. Yine biri iniyor bu arada da. Vallahi iniyor. Vallahi iniyor. Tabii ki vuramadım. Pardon vurdum kesin. Ben böyle gıcık olurum vallahi. Famas diyorum artık. Taarruz yok yani. Bir tane al. Oo, yemin ederim Doğan bu kadar çabuk kabul edeceğini hiç düşünmüyordum. Hoppa. Rıza. Rıza dondu. Rıza öldü. Rıza yok artık. <laughs> Bir dakika. Oha! Çocuk hasar yemedi lan. Ben direkt ölür sandım. Ne ölmeye bırak. Canı gitmedi. Rıza AFK. Bir tane balık oltası bulsak çekeceğiz çocuk. Rıza! Rıza! Alo.
Efendim, efendim hocam.
<laughs> Rıza. Oğlum ben benzin patlat.
Abi.
Ha.
Yanlış derse katılmışım. İlk
<laughs>
bir yanlış derse katılmışım. İki birinci grubun dersiymiş ama benim. 9. sınıflar birinci grup. Nasıl ben ikinci grubum.
Sen çocuktun sanki ya. Ne ara büyüdün?
Abi ben o zaman makinesini bilir de daha demin oraya anlatayım dedikten sonra.
Rıza rift'i bas çabuk bak gidecek o.
Rif gitti, rif gitti, rif gitti. Aa!
<laughs> Hadi lan kaynara senin gönlün olsun.
Kaynar, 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 kaynar kaplıca, kaynar kaplıca, ya, kaynar kaplıca.
Ne oluyor oğlum? Çocuk ani değişimler yaşıyor.
<laughs> Ben risking.
Rıza'cığım 100 abone ol. Aha adam gel ikili rush rush rush.
Tamam ben oraya arabayla geleceğim.
Midas, Midas abim. Midas abim. Oha! Adamım ne yaptın sen?
Benim pizza arabamla, İspanyol arabamla geliyorum. İspanyol renkleri.
Ha, vallahi korktum biliyor musun? Bir an beni ezecekler. <laughs>
Bakayım oğlum
Kanka arkadaştan mor tabanca çıktı biliyor musun?
burada da mor de. Ananı <laughs>
Ya senin ya Rıza ya. Kalkanın zaten bitti.
Yavaş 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 yavaş.
Arabalar zıplıyor. <laughs> Oğlum canım yok canım. Allah seni kahretsin. Ya.
Araba yedi falan. Araba yedi ne?
Kanka aç ağzını. Rıza montaj uygulaması kullanmıyor %100. Asla. Rıza benzin var istiyorsan al. Bana can lazım benim de.
Aa, fullendi mi? Dil akımı fullendi.
Rıza şimdi o arabayı bir bombalarım.
<laughs> Arabadan benzin akıyor lan, ne kadar çok benzin olmalı.
Arabadan benzin akıyor.
<laughs> Evet.
Oo.
Araba sıkıştı.
Ben yanlışlıkla görev yaptım.
<laughs> Görev yandı.
<laughs> Aynen. Ben senin yüzünden ölmüştüm zaten.
Öldüm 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 öldüm, adam sıkıyor. Sen bunları bensiz bas.
Ne yapayım? Ölmeseydin. Kanka adam öldürdü beni. Lan ne oluyor?
Oha ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum?
<laughs> Oğlum adamlar imha ekibi olarak gelmiş.
Ne oluyor? Adam imha gibi yolladı lan bize.
Evet arkadaşlar 3. ve son maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Tamam.
Kaynardan başlayalım dedik de intihar yapıyoruz sanki.
Sana bir espri yapayım mı?
Hadi yap, ne yapacaksın acaba, çok merak ediyorum. Oğlum boş.
Kaynar kaplıcalara atlayıp insanların arasına kaynayacağız.
Ne kadar komik.
4 canım kaldı. Onun 4 canım kaldı.
Ne oluyor? Ah!
Oğlum 4 canım kaldı. 4 canım. Sen neyin ahındasın? Kim istiyorsun orada sen?
Ben çok şeyleri ahlıyorum.
Tövbe tövbe.
Ah!
Gel buraya, buraya gel.
Ah!
Adamın bir canı bile yoktu salak. Salak. Adamın bir canı bile yoktu biliyor musun? Oha. Nasıl oluyor? Evet. Kaynar kaplıcaları atlayıp
Kaynara giden bacak kırılsın.
kaynar kaplıcaları atlayıp insanların arasında kaynadık.
<laughs> Arkadaşlar normal. Demek ki en fazla 3 kere oynanıyormuş. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Aa, açtı.
Çünkü nedeni şu an gözüküyor. <laughs> Daha doğrusu gözükmüyor.
Alo. İyi günler. Rıza'yla görüşüyorsunuz.
<laughs> Ve kanalımıza abone.
Kırmızı girme lan.
Evet arkadaşlar, Rıza çok komik olaylar yaşıyor.
<laughs> Arıyorlar amına.
Mı? Aradı mı? Kapattın mı?
Yok aramıyor şimdi.
Kapadın mı? Ya az önce duyamadınız da. Ben anlatayım size.
Ha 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 alo efendim. Kapadım bunu salaklar ya. Ha bak bir daha arıyor.
Rıza'yı telefon şakası yapıyorlar Rıza'ya.
Efendim efendim.
Kiminle görüşüyorum?
Rıza'yla görüşüyorsunuz.
Ha, ben Mehtap.
E.
Ya kusura bakmayın, canım çok sıkıldı. Tesadüfen de numara çevirdim. Karşıma da siz çıktınız.
Ha, beni de Ali benim dayı da aramıştı. Sor.
Nerelisiniz?
Ananın değil.
Rıza'ya telefon şakası.
Ne neresi?
Yaşınız kaç?
Evet, video bitti ama bu olay olduğu için size yine
21.
Ben 21 yaşındayım.
açmak istedim.
Aa sen de mi 21 yaşındasın?
Üniversitede okuyorum.
Bak şansa bak.
Bak şansa ya.
Antalya Akdeniz Üniversitesi, evet.
Evet, evet.
Şu an neredesiniz?
Evdeyim.
<laughs> Nerede oluyorsun?
Ben Mersin'de oturuyorum. Ya kusura bakmayın, gerçekten şarjım bitiyor.
Salak mısın? Korona var.
Kapatmak zorundayım. Ben sizi tekrar arayacağım. Siz benim telefonumu bekleyin, olur mu?
Hayır beklemiyorum, engelliyorum. Sen mal.
<laughs> Evet arkadaşlar. Burayı da eklemek istedim.